Arkadaşlar, Oyun Roketim kanalına hoş geldiniz. Ben Kurnaz. Ee, bugün esports plus nokta me sitesini tanıtıyorum arkadaşlar. Ee, siteye kayıt oluyorsunuz. Normal kendi e-mailinizle birlikte. Daha sonradan ee, nickinize tıklayaraktan account settings diyorsunuz. Steam Trade U R L'nizi giriyorsunuz buraya. Ee, ondan sonra işte arkadaşlar şöyle söyleyeyim, özel kodum var. E, aşağıya açıklama linkine koyacağım. E, benim kodumu kullanırsanız e, ekstradan yüz e, coin kazanacaksınız. E, kodum oyun roketim, O ve R'si büyük olacak şekilde. E, alta yazacağım zaten tekrardan. E, bu bir test üyeliği bir de verdiler bana partnerlik olarak. E, tabi buradan item düşürdüm mü alabilecek miyim bilmiyorum. E, denememi istediler. İstediği itemleri girmiyorum bile. E, şimdi shop'a tıklayalım. Bakın burada e, elli beş dolara Flip Knife falan satın alabiliyorsunuz. Veya e, random skin açabiliyorsunuz buradan. üç buçuk dolar karşılığında. Redeem deyip deneyelim bakalım şansımızı, ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum. Oo, A kırk yedi Redline geldi. Tabi burada e, Flip Coin'de oynayabiliyorsunuz. E, Lucky Dice'de oynayabiliyorsunuz. Onu da bildireyim. Hmm, yine bir kutu açalım bakalım ne geliyor üç buçuk dolara. Hmm. Aslında dropları işte. Yani. Aman. Random key. Bundan da random key geliyor. E, Dota ikiden de işte Courier, Mount falan filan onlardan da gelme şansı oluyor. Şurada. Ee, bir tane daha Mystery Box açayım. Hadi güzel bir şey ver. Ah. Her zamanki gibi şanssızlığımız zaten. Şu kapsülden açalım. Bir tane de bundan denemek istiyorum. Şansımı. Bilmiyorum, bunlar e, My Items'a geliyorlar. E, God Shop diyelim. Hmm, olmuyor. Neyse şu kameramızı birazcık taşıyalım aşağıya doğru da. Aynen şu şekilde dursun.
Şimdi History'den geçmişinize bakabiliyorsunuz. Hani ne kadar harcadınız, ne yaptınız, ne ettiniz diye. Ee, bu bir test parası tabi bu arada. Bu benim kendi üyeliğim değil. Onu da söyleyeyim, belirteyim. Ee, Add Coins'ten de işte isterseniz e, PayPal üzerinden veyahut da kredi kartıyla da yapabilirsiniz. Veyahut Deposit Skins'ten yine aynı şekilde e, item vererekten, daha doğrusu deposit ederekten alabilirsiniz. Lucky Dice şansımızı deneyelim bakalım. Mesela e, üç buçuk dolarla de-, deneyeceğim. Şimdi e, beş binden aşağı bulursam yüzde elli şey kazanma şansım var. beş binden aşağı bulursam bir nokta doksan beş katını verecek bana. Roll the dice diyoruz. Maalesef. Bu sefer e, altı bin gireyim. Kazandım ve on bir bin geldi. E, ne yapayım? Bu sefer yüzde yirmi beş şansını deneyeyim. Belki gelir. Tabi burada e, değiştirme tuşu olması lazımdı ya. Hani düşük veyahut da yüksek gelme olasılığını arttırmak için falan filan diye ama onu göremiyorum şu anda. Ho. Bir altı bin daha vuralım. üç bin dokuz yüz. Hadi iki bin beş yüzden aşağı. Ya abi iki bin beş yüz yetmiş altı nedir ya? Neyse beş bin yapalım. Full loss geldi. Şaka gibi. Bir daha deniyorum. Tamam, anlaşıldı. Coin Flip'e girmek istiyorum. Bakalım Coin Flip'te ne yapabiliriz? Şu an Coin Flip'e deneyebilir miyiz daha doğrusu? Join or create game diyor. Yani isterseniz oyuna girin, isterseniz kendi oyununuzu kurun diyor. Ondan sonra işte e, deposit yapın diyor. Ve izleyin bakalım diyor. Kim kazanır, kim kazanmaz falan filan. Tabii ki de test account olduğu için giremiyorum Coin Flip'e. Shop'tan ee, yine bir üç buçuk dolarlık. Ya şimdi bu arada kendi account'umla da deposit yapıp gireceğim bu siteyi, deneyeceğim şansımı. Şu Dota ikiden bakalım ne gelecek. Merak ettim.
<coughs> Hmm. Treasure Box geldi. Burada şunu denemedik. Zaten denemeye de gerek yok zaten. Lucky Dice. üç yüz vuralım. Yine kaybedelim. Burada e, auto roll yapıp sürekli kendisi deneyebilir hani. Siz hiçbir şey tıklamayın. İzleyin sadece. Hop, kazandık bir kere. Bir kere daha kazandık. Bir kere daha kazandık. Bu sefer kendim vuracağım. bin iki yüz diyelim. Kaybettik. Bütün parayı vuruyorum. Ve siteden ayrılıyorum. Diyecektim ki kazandım. O zaman bir daha vuralım. Hop. Kaybettik. Sıfırladık. Ee, dediğim gibi site hakkında bu şekilde size bilgi verebiliyorum. Onun dışında e, istediğiniz bir şey varsa e, alttan bana yorum olarak yazın ki e, daha ayrıntılı bir bilgi verebileyim. İşte Mystery Item bunlar e, şey ekliyor herhalde. Jackpot şansınızı işte elli katı ekliyormuş. İşte kimisi işte beş katı ekliyor. Eee Ya bu bunlardan alıyorsunuz. Bunlar şans tılsımı da diyebilirsiniz herhalde. Bunu alıp sonra işte jackpot'a falan giriyorsunuz. Kazanma şansınızı herhalde yükseltiyor. Bilmiyorum, öyle bir şey herhalde. Ee, buradan da arkadaşınızı eğer invite ederseniz, yani davet ederseniz yüz elli coin alıyorsunuz her davetinize ve günlük girişlerinizde de şey, e, ekstradan coin veriyor. İsterseniz hemen bir kendi üyeliğimle giriş yapayım buraya. Bir de size öyle göstereyim. Tabii ki de yanlış yazdık. Yine yanlış yazdık. Olur böyle ya. E yani ama şimdi söveceğim olmayacak. Hı. Oo. <coughs> Bu başka üyelik, pardon. Bir tane daha e-mail açmışım da hani denemek için. Ya e-mailimi saklamama gerek yok sizden. <coughs> İsteyen e-mail atabilir. Ee, buradan ne yapıyorduk? Ee, bu arada gerçekten e, supportları, yani destek hatları e, yardımcı oluyorlar, cevap veriyorlar. Bunu unutmayın arkadaşlar.
Coin flip için inventörünüzü tabii açmanız lazım. Ben e, inventörümde bunlar var. Şuna girmeyeceğim. Souvenir olduğu için. Sadece şunları denemek istiyorum. Ama bunlara da giremiyorum. Minimum çünkü on iki dolarlık diyor. O yüzden giremiyoruz. Lucky Dice zaten oynayamıyorum. Minimum yirmi e, oynamam gerekiyor. Ben ise on beş var. E, ben size başka ne anlatmam gerekiyordu acaba? Aklıma da bir şey gelmiyor ki. Ha, herhalde bette vurabiliyorsunuz. Bilmiyorum. Ee, bakalım. C S G O'ya tıklarım mesela. Ha, aynen. Ya da e, şeyleri, maçlarımı gösteriyor. Aynen. Bir tıklayalım bakalım. Ha, anlaşıldı. Kim alır? Ben hepsini ona vuracağım ya. Ben hepsini ona girdim. Bakalım ne olacak. Upcoming gelenler, şu an canlı olanlar canlı yok. Maalesef ki. Ee, hı. Account Settings'e tıklıyorsunuz. İkinize tıklayıp Account Settings'e tıklıyorsunuz. Trade U R L'inizi buraya yazıyorsunuz. Ben değiştiğim için bir daha tekrardan yenilemem gerekiyor. Ee, bir de size tekrardan hatırlatayım. Bu siteye giriş yapıp, yani daha doğrusu üyelik alıp giriş yaptığınızda ise ee, karşınıza bir pencere çıkacak. Hani sizi davet eden, referans gösteren, e, kişiyi, e, kodunu yazıyorsunuz. Of, ne kadar çok saçma sapan konuşuyorum ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gecenin bir vakti yani. Haliyle yorgunum. Uykum da var. Yani hızlı hızlı çekeyim videoyu, çıksın aradan diye düşündüğüm için yaptım bunu. Kusura bakmayın o yüzden. Biraz aceleye geldi. Velhasıl kelam dediğim gibi e, üyelikle e, giriş yapmıyorsunuz kendi üyeliğinize. E, bu siteye üyelik alıyorsunuz. Öyle giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınız gibi ekranınıza bir şey gelecek. Oraya e, oyun roketim yazacaksınız. Ki e, size yüz gelsin. Normalde e, yüz vermiyorlar. E, normalde yetmiş beş veriyor. yüz falan vermiyor. E, o tamamen bana özel bir kod. E, siteyle konuştum. Kendileri sağ olsunlar bana özel kod verdiler.
Ee, onun dışında hemen account'unuza, e, nickinize tıklayıp e, account setting'den Steam Trade U R L'nizi giriyorsunuz. Ardından isterseniz e, bet vurursunuz. İsterseniz zar atarsınız. Burada tabii kademeleri var. İşte yüzde beş şanslı, işte on dokuz katı falan. O da beş yüzden aşağı bulursan ki çok zor. Yani şans lazım. Coin flip oynayabilirsiniz burada. İşte shop'a girip e, Howl, Medusa falan da satın alabilirsiniz. Veyahut e, kutu açabilirsiniz. Random kutu, tamamen randomdur kendisi. Denedik yani, gördünüz. Ee, başka bu sitede ne yapabilirsiniz? Başka bir şey yapabileceğiniz bir şey yok herhalde. Kısıtlı yani. Ee, site henüz yenidir. Bunu da belirteyim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar.